Diyarbakır'ın Sur ilçesinde HÜDA Par üyesi bir kişinin evine uzun namlulu silahlar ve bombalı saldırı düzenlendi. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde dün akşam saatlerinde PKK'lı terör örgütü sempatizanları tarafından evleri abluka altına alınan HÜDA Par üyesi bir kişinin evine yönelik saldırılar sürüyor. Gece saat 23.30 sıralarında başlayarak sabah saat 03.30'a kadar devam eden saldırılarla aileyi topluca katletmeye çalışan vahşi PKK üyelerinin saat 03.30'da ara verdikleri saldırılarını yeniden başlattıkları ve bölgeye silah ve mühimmat taşıdıkları iddia edildi. Sur'daki HÜDA Par'lı ailenin evine yapılan saldırıya ilişkin HÜDA Par Genel Başkan Yardımcısı Vedat Turgut Twitter üzerinden bir açıklama yaptı. Saat 11.30'da STK temsilcileriyle beraber Sur ilçesinde mahsur kalan üyelerimizi almaya gidiyoruz. Heyet dışında kimse girişimde bulunmasın. 10 saattir Sur ilçesindeki üyelerimiz saldırı altında. Şu an emniyet çekilmiş çeteler tekrar toplanıp evi bombalamayı düşünüyorlar mesajını paylaştı. PKK'nın HÜDA Par'lı ailenin evini kuşatması geçtiğimiz yıl vahşice katledilen Yasin Börü'yü hatırlattı. HÜDA Par'lı Yasin Börü, Diyarbakır'da Kurban Bayramı'nda HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın provokatif çağrıları üzerine 6-7 Ekim 2014'te gerçekleştirilen izinsiz gösterilerde yoksul ailelere kurban eti paketlerini dağıtırken katledilmişti.